Herkese merhabalar. Yargı Ders Arkadaşım kanalına hoş geldiniz. Ben İdris Hocanız sevgili dostlar, yazılı tadında. Bak sınav yazılısı çözüyoruz şu an arkadaşlar. Sonra beceri temelli sorular çözeceğiz. Hoş geldiniz sevgili gençler tekrar. Gel seninle kaldığımız yerden devam edelim. Ne diyor? Aşağıda karışık olarak verilen sözleri anlamlı ve kurallı bir cümle haline getiriniz diyor. Peki anlamlı ve kurallı cümle haline getireyim hemen senin için sevgili dostum. Sanır kuyunun kadar kurbağa gökyüzünü ağzı dediği zaman arkadaşlar. Bak şimdi bu tarz cümlelerde ilk yapmanız gereken şey yüklemi sona almak. Yüklem, Ankara'mı niye yazmıyorsun? Ankara'mı sanır. Evet, yüklemi sona aldık arkadaşlar. Sanır. Peki bakalım sevgili arkadaşlar. Ee, sana ne kurbağa değil mi arkadaşlar? Kurbağa gökyüzünü kuyunun ağzı kadar sanır. Evet, kurbağa gökyüzünü kuyunun ağzı kadar sanır. Canımsın ya, hemen yapıştırdık. Güzel. B'ye bakalım. İnsandır yaratan, daha akıllı insan fırsat fazla bulduğundan Allah da sen nasıl etti ya. Bu nasıl bir cümle ya? İnsandır cümlenin sonuna gelecek arkadaşlar değil mi? Güzel. Bakalım. Ee, nasıl insan ve hangi nasıl insan akıllı insan diyebiliriz. Yaratan insan diyebiliriz. Ha tamam, fırsat yaratan insan. Tamam, o zaman şuna bakalım. Akıllı insan bulunduğundan daha fazla fırsat yaratan insan insandır. Tamam, doğru. Neymiş? Akıllı insan bulduğundan daha fazla fırsat yaratan insandır. Eyvallah, aynen budur sevgili arkadaşlar. Güzel. Geldik C'ye. İlerlemek, dışarı çıkmak için kaplumbağa boynunu zorundadır. Tamam, zorundadır cümlenin sonunda olacak zaten. Burada hemfikiriz sevgili arkadaşlar. Ee, kaplumbağa zorunda olan ne? Kaplumbağa. Kaplumbağa ilerlemek için boynunu dışarı çıkarmak zorundadır. Güzel. Tebrik ediyorum seni. Ee, ne diyebiliriz başka? Değerini süslerdir, artıran başarının gülücükler. Tam süslerdir diyebiliriz arkadaşlar. En sondaki cümlemiz olacak sevgili arkadaşlar. Ee, süsler ne? Gülücükler. Gülücükler başarının değerini artıran süslerdir. Tamam, bak bu da böylece hallolmuş oldu sevgili arkadaşlar. Bu şekilde siz de çözebilirsiniz sevgili dostlar. Yani burada şuna dikkat ediyoruz. Yüklemi her zaman en sona alıyoruz arkadaşlar. Ve anlamlı bir cümle olmasına özellikle dikkat ediyoruz sevgili arkadaşlar. Böyle e, anlam eksikliği, anlam bozukluğu olmayacak şekilde e, ifade ettiğimizde zaten cevabımız çıkar ve öğretmenimiz de buradan bize yirmi puan verir arkadaşlar. yirmi puanı cebimize atmış oluruz böylece. Güzel. Gel bakalım seninle bir sonraki neye geçelim? Şöyle ayarlarsak olur mu? Evet, bir sonraki sorumuz ne diyor bize bebişkolar? Aşağıdaki cümlelerde bulunan anlam ilişkileri neden sonuç, amaç sonuç, koşul sonuç yanlarına yazınız diyor. Arkadaşlar bu net sınavda çıkar. Bak kesinlikle bu birinci dönemde çıkar, ikinci dönemde sınavda çıkar. Öğretmenler bunu sormayı çok seviyor. Çünkü gerçekten önemli. L G S'de de bu tarz sorular soruluyor. Bilhassa seçenekler içerisinde karşımıza çıkıyor. Seçeneklerde karşımıza çıkıyor. Peki bakalım.
Amaç sonuç mu, neden sonuç mu, koşul sonuç mu? İki gün üst üste geç kaldığından dolayı işten kovuldu. Bak, kaldığı için, kaldığından dolayı neden sonuç sevgili arkadaşlar. Öğretmenimiz, öğretmenlerimiz bizler başarılı olalım diye çalışıyor. Olmamız amacıyla çalışıyor. Amaç sonuç deriz bunu arkadaşlar. Çalışmalarını vaktinde yap ki arkadaşlarına mahcup olma. Arkadaşlar bak, ki'den bahsetmiştim. Ki cümleye bazı durumlarda koşul sonuç anlamı katabilir sevgili dostlarım. Nitekim burada da yaparsan arkadaşlarına mahcup olmazsın ifadesini taşıyor. Doğrudur. Gece geç saatlere kadar çalıştığından dolayı başı ağrıyor. Neden sonuç için biz ne demiştik arkadaşlar? Neden de gerçekleşir, sonuç da gerçekleşir. E ben buna neden sonuç diyeceğim. İnsanlar bilinçlensin diye seminerler düzenledik. Bak, insanlar bilinçlenmiş mi henüz? Bilmiyoruz ama seminerler düzenlenmiş mi? Düzenlenmiş. Amaç sonuçta arkadaşlar. Amaç henüz gerçekleşmezken sonuç gerçekleşir sevgili arkadaşlar. Ee, gezi ekibine katılabilirsin ancak evraklarını hemen getir diyor sevgili arkadaşlar. Yani gezi ekibine katılabilmen için evraklarını hemen getirmelisin anlamında karşımıza çıkar. Ama burada gezi ekibine katılabilmenin koşulundan bahsediyor gördüğünüz gibi. Bak buraya dikkat edin. Gezi ekibine katılabilirsin ancak evraklarını hemen getir. E demek buraya katılmak için bunu getirmen lazım. O zaman burada bir koşul ifadesi var. Ben buna ne derim sevgili arkadaşlar F'ye? Koşul sonuç derim sevgili dostlarım. C evden aradılar diye yanımızdan erken aldı. Evden aradıklarından dolayı aradılar mı aradılar. Yanımızdan ayrıldı mı ayrıldı. Neden sonuç sevgili dostum. Çocukları teşvik etmek için yarışmalar düzenledik. Şimdi çocukları teşvik etmek amacıyla diyebiliyor muyuz sevgili arkadaşlar? Diyebiliyoruz. Amaç sonuç olarak karşımıza çıkar sevgili arkadaşlar. Güzel. Evet, gel bakalım üçe. üç bize ne diyor sevgili dostlar? Aşağıdaki cümlelerin cümlelerden nesnel olanların sonundaki kutucuğa N, öznel olanların sonundaki kutucuğa Ö koyun diyor. Peki gel bir bakalım. Sıcak bir havada herkes dışarıda dolaşmak ister. Hmm, sana öyle geliyor. Bence herkes dolaşmak istemiyor. Mesela ben dolaşmak istemiyorum diyebilirsin. Bak adam burada kendi düşüncesini bize anlatmış sevgili arkadaşlar. Biz buna öznel diyeceğiz sevgili dostum. Gelip giden yılların acısını en iyi ben anlarım diyor. Yani sana göre en iyi sen anlarsın. Başkası da der ki hayır sen anlamazsın. Mehmet amca anlar der. E, dolayısıyla bu da bizim öznel cümlemiz olur. Kars Türkiye'nin en soğuk illerindendir. Evet, bunu doğruluğu yanlışlığı bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Yanlış da olabilir, doğru da olabilir. Ya şöyle düşünün mesela İdris Hoca bu videoyu bize anlatırken işte beyaz bir e, tişört giymişti dese bu öznel mi nesnel mi? E hocam İdris Hoca video anlatırken, videoda ders anlatırken beyaz bir tişört giymişti. Bakıyorsun üzerinde beyaz bir tişört yok değil mi? E hocam yanlış bu o zaman. Arkadaşlar unutmayın. Bu öznel nesnelde yanlışlık bizi ilgilendirmiyor. Tamam mı? Bizi ilgilendiren şey arkadaşlar duygu var mı yok mu? Yanlış olabilir. Beyaz tişört giymiştir. Nesneldir arkadaşlar. Gidip ispatlamak zorunda değilsin yani.
Ne demiştim? Bir, iki, üç önceki videoda şey anlatmıştım size. Türkiye'nin başkenti İstanbul'dur demiştim. Hatırladınız mı? Heh. Peki bu öznel mi nesnel mi? Nesnel arkadaşlar. Neden? Çünkü doğruluğu yanlışlığı bizi ilgilendirmiyor. İçinde duygu yok arkadaşlar. O duyguya bakacağız. Duygu varsa öznel, yoksa nesneldir arkadaşlar. Dört dedik sevgili gençler. Çocuklar akıllı telefonları sadece oyun oynamak için kullanıyor. Bak kendi düşüncesine göre diyor. Oysa ki bence öyle değil yani. Diyebilirsin yani. Bence başka amaçlarda kullanabiliyorlar diyebilirsin yani. Devam. Bu yıl şehrimizdeki hava kirliliği oranı azalmış. Tamam. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Bizi ilgilendirmez ama içerisinde yazarın kendine ait bir duygusu yok, bir ifadesi yok arkadaşım. O yüzden nesneldir. Altı diyoruz. Şairler eserlerinde toplumun sesine kulak vermelidir. Sana göre öyle. Bana göre de şairler toplumun sesine değil de toplumu yönlendirecek eserler yazmalıdır. Toplumun sesine kural vermek, toplumun sesine kulak vermek zorunda değil. Diyebilir miyiz? Diyebiliriz. E bak ne oldu? Bu da öznel oldu. Araştırmalar akıllı cihazların zararlarını ortaya koydu. Şimdi yediye baktığımız zaman arkadaşlar burada bir araştırma yapılmış ve akıllı cihazların zararını ortaya koymuş. Bir duygu var mı? Bir öznel bir ifade var mı? Yok. O zaman ben buna nesnel diyeceğim sevgili dostum. Kalemim, kalemim. Seni Allah affetsin. Tamam. Geldim sekize. İzmir birçok tarihi eser bulunan bir şehrimizdir. Evet. Nesnel bu arkadaşlar. Çünkü bence demiyor. İzmir çok güzel tarihi eserler bulunan bir şehrimizdir demiyor. Yani kendi ifadesini işin içerisine koymamış. E ben buna nesnel diyeceğim bebişim. E, dokuz. Televizyon dizileri RTÜK tarafından denetleniyor. Duygu var mı? Yazarın kendi düşüncesi var mı işin içerisinde? Yok. Nesnel. Doğa şiirleri hepimizde memleket hasreti depreştirir. Yani sende memleket hasreti depreştirebilir ama başka birinde o hasreti depreştirmeyebilir sevgili dostum. E biz buna ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Öznel bir cümledir veya öznel ifadelerle yazılmıştır diyoruz sevgili dostlar. Güzel. Peki o zaman bir sonrakine geçelim sevgili arkadaşlarım. Aşağıdaki cümleleri içerdikleri duygularla eşleştiriniz diyor sevgili arkadaşlar. Hangi duygular var? Hayıflanma var, acıma var, özlem var, sitem var ve küçümseme var sevgili arkadaşlar. Şimdi gel. Vah vah bu yaşında ne hale gelmiş. Bak burada net bir acıma var sevgili arkadaşlar. A deriz biz buna. Onları davet ettiniz de bir tek beni çağırmadınız. Bunu yüzüne karşı söylememiş mi arkadaşlar? Yüzüne karşı söylemiş. O zaman bu bir sitem olur arkadaşlar. Eğer arkasından söyleseydi ne olurdu? Şikayet olurdu. Yani yakınma olurdu. C. Bol soru çözecekmiş de beni geçecekmiş. Hele hele hele. Ne var burada arkadaşlar? Küçümsüyor arkadaşlar. Rakibini küçümsüyor. Ama siz siz olun, rakiplerinizi küçümsemeyin arkadaşlar. Tamam mı? D. O güzel günler burnunda tutuyor. Arkadaşlar burnunda tutuyor İşte gözümde tütüyor gibi bu tarz tütme ifadeleri bize özlemi verir sevgili arkadaşlar. D diyelim buraya. Geriye zaten bu kaldı. Keşke köyümüzdeki elma bahçelerini zamanda alsaydım. Almış mı? Almamış. Bir şey yapmamış. E, dolayısıyla yapamadığı bir şeyden dolayı bir üzüntü duyuluyorsa arkadaşlar orada ne vardır? Hayıflanma vardır. Eğer yaptığı bir şeyden dolayı bir üzüntü duysaydı o zaman biz ne derdik? Dayıcım sen pişmanlık yaşıyorsun derdik. Ama burada yapamadığı bir şeyden dolayı üzüntü var. Güzel. Şimdi sırada, sırada aşağıdaki duygu ve kavramlara uygun örnekler yazınız diyor. Arkadaşlar yakınmanın şikayet olduğunu, arkasından konuşması gerektiğini biliyoruz. Tamam, güzel, buna uygun bir cümle yazmanı istiyorum senden buraya. Şaşırma bir konuyla ilgili e, beklenmedik bir durumla karşılaşma durumunda şaşırma cümleleri kullanılır. Mesela aa sen ne zaman geldin filan gibi ifade. Öneri diğer adı tavsiye sevgili arkadaşlar. Burada bir işin daha iyiye gitmesi için kullanılan bir cümledir. Ne demiştik hatta? Elmaları daha rahat toplayabilmek için işte ağaca merdiven dayar, dayamalısın gibi öneri cümlesi. Pişmanlık cümlesi az önce söyledim. Yaptığı bir şeyden dolayı duyulan üzüntüydü arkadaşlar. Azımsama cümlesi var. Bak azımsamayla küçümsemeyi karıştırmayın arkadaşlar bak. Azımsama da az bulur, küçümseme de küçük görür arkadaşlar. Tamam. Neymiş? Küçümseme de küçük görürmüş, azımsama da az bulur. Mesela bir tabak yemek bana yetmez ki. Tamam mı? Bak mesela nedir? Bu bir azımsamadır. Olasılık diğer de ihtimal sevgili arkadaşlar. Sanırım, olabilir, yapabilir, mesela yağmur yağabilir gibi ifadeler de bize olasılığı veriyor. Ayrıca siz de kendi cümlelerinizde bunları tamamlayabilirsiniz sevgili dostlar ve güzel arkadaşlar. Peki gel bakalım. Bir sonrakinde bize ne diyor? Aşağıdaki cümleleri ifade ettikleri anlam özellikleriyle eşleştiriniz. Şimdi bize üslup cümlesi demiş, tanım cümlesi demiş, dolaylı anlatım, örtülü anlam, doğrudan anlatım ve içerik cümlesi olarak bizim karşımıza çıkıyor sevgili dostlar. Peki, her zaman iç huzuru ararım demiş şair. Bak şairin ağzından çıkan cümleyi olduğu gibi aktardığı için sevgili arkadaşlar A bizim doğrudan anlatımımız olur arkadaşlar. Yine kimseye haber vermeden gitmiş diyor. Şimdi biz burada şunu anlıyoruz değil mi? Mesela burada bir üslup, tanım filan filan yok. Ama şunu anlıyoruz. Yine kimseye haber vermeden gitmiş. Demek ki daha öncesinde de kimseye haber vermeden gitmişti. Yine gitmiş. Bu işi önce bir kez daha tekrarlamış. O zaman burada bir örtülü anlam var diyemez miyiz arkadaşlar? Evet. Neyi? B mi diyeceğiz? B. Evet, şöyle B'yi çekelim buraya. C. İnsanın birine güven duymasının adıdır dostluk. Sor. Dostluk nedir? Cevap: insanın birine güven duymasının adıdır. Bak ne oldu? Bu bir tanım cümlesi oldu. Tanım nerede? Burada. üç C üç diyeceğiz arkadaşlar. Yani şuraya çekeceğiz arkadaşlar. D. Anlatımında bol bol mecazlı bir ifade kullanmış. Sor nasıl anlatmış? Nasıl sorusuna cevap veriyorsan bu bir üsluptur sevgili arkadaşlar. Nasıl anlatmış sorusuna o zaman bu bir üslup cümlesi olur. Önümüzdeki hafta açıklama yapacağını söyledi.
Bak, önümüzdeki hafta açıklama yapacağım dedi dese doğrudan anlatım olur. Ama önümüzdeki hafta açıklama yapacağını söyledi derse arkadaşlar dolaylı anlatım olur. F. Dönemin Rusya'sının iç sıkıntılarını anlatmış kitapta. Bak kitapta ne anlatılmış? Ne anlatılmış sorusunun cevabı nedir? İçerik cümlesidir sevgili gençler. Bu da F olarak karşımıza çıkıyor güzel dostlarım. Evet, gel bakalım bir sonraki sorumuza geçelim. Diyor ki bu metinde geçen amaç sonuç cümlelerini aşağıya yazınız diyor arkadaşlar. Yani ben altını çizeyim. Tamam, sen de altını çiz. Aşağıya yazmak biraz uzun sürebilir yani. Yel değirmenlerinden tahıl ürünlerini öğüten değirmen taşlarını döndürmek amacıyla yararlanır. Tamam, bak bu bir amaç sonuç cümlesidir sevgili dostum. Şöyle geldik. İlk yel değirmenleri yedinci yüzyılda İslam coğrafyasında büyük olasılıkla İran'da yapılmıştır. Bak amaç sonuç yok. Avrupalılar burada gördükleri yel değirmenlerini kendi ülkelerinde de kurdular. Yok. Böylece yel değirmenleri kısa sürede tüm dünyada yaygın hale geldi. İnsanlar yakın sayılabilecek bir geçmişe kadar tahılları öğütmek ve su toplamak, su pompalamak amacıyla bu makinelerden yararlandı. Tamam, bak şurada da var sevgili arkadaşım. Güzel. Artık bu amaçlarla kullanılan işlevlerini büyük ölçüde yitirdi. Ancak modern halleri olarak kabul edebileceğimiz rüzgar türbinleri rüzgardan elektrik üretmek amacıyla yaygın kullanılıyor. Evet, şu da bizim diğer amaç sonuç cümlemiz sevgili arkadaşlar. Üç tane amaç sonuç cümlemiz var burada. Üç tane yazalım. Güzel. Tamam, süpersin. Peki o halde gel seninle bak örnek sorumuz var. Beceri temeli sorulara geçeceğiz. Örnek sorumuz var. Pratik çözümü var. Bunu çözmeni istiyorum. Buna ayrıca ayrıntılı bakmanı istiyorum. İki tane örnek sorumuz var ve buna bakalım sevgili dostlar. Evet, peki şimdi neredeyiz? Şimdi beceri temelli sorulardayız. Gel bakalım buraya geçelim sevgili dostum. Evet, devam ediyoruz. Buna göre öğrencilerden hangisi yanlışlık yapmıştır diyor. Bakalım ne anlatıyor bize dayımızın oğlu. Öğretmen öğrencilerden numaralanmış cümlelerdeki öznel ifadeleri değiştirerek cümlelerini nesnel hale getirmelerini istemiştir. Hangisi yanlış yapmıştır diyor. Bakalım hangisi yanlış yapmış. Bisikletçi Lance Armstrong'un şaşırtıcı hayat hikayesi filme uyarlandı. Şimdi şaşırtıcı da bir öznellik var sevgili arkadaşlar. Bakalım ne yapmış? Uğur'a gelmiş. Uğur bakalım bunu nesnele çevirmiş mi? Bisikletçi Lance Armstrong'un hayat hikayesi filme uyarlandı. Evet, şaşırtıcı ifadesini çıkarmış. Burada doğru Uğur, teşekkür ederim. Görüşürüz. Ee, Sivas'ın İmranlı ilçesinden doğan e, muhteşem Kızılırmak dokuz ilin sınırından geçiyor. Muhteşem sözcüğü cümle öznellik katmış. Bakalım Irmak ne diyor? Sivas'ın İmranlı ilçesinde doğan Kızılırmak dokuz ilin sınırlarından geçiyor. Tamam, nesnele çevirmiş. Doğrudur. Ee, bin dokuz yüzlü yıllarda yaşayan ilginç olayların anlatıldığı kitap birçok eleştiri aldı. İlginç öznellik katar, katmış cümleye. Bakalım Sinemciğim ne demiş? Sinem, bin dokuz yüzlü yıllarda yaşayan olayların anlatıldığı kitap birçok eleştiri aldı. Bak burada ilginç ifadesini çıkardığı için Sinem'i elemiştik. Geldik Ufuk'a arkadaşlar. Ee, dün akşam ilk ödülünü alan genç oyuncu duygusal bir konuşma yaptı. Duygusallık bir öznelliktir. Bakalım Ufuk, dün akşam ilk ödülünü alan genç oyuncu etkileyici bir konuşma yaptı. Aynı anlama geliyor. Cevabımız D olarak karşımıza çıkıyor sevgili dostlarım. Güzel.
Gel bakalım iki numaralı sorumuza. iki numaralı sorumuzda bize diyor ki dayımızın oğulları, aşağıdakilerin hangisinde bir ve ikinci metinlerde anlatılanların karşılayan atasözleri doğru verilmiştir? Bakalım hangisinde karşılamış. Diyor ki dil öyle bir şeydir ki, tamam belli ki dille ilgili olacak. Bakalım tatlı dil, dilden gelen elden gelse her fukara padişah olur. Tatlı dil yılan deline çıkarır. Ne dilersen eşine o gelir başına. Dilim seni dilim dilim dileyim, başıma geleni senden bileyim. Tamam. Dil öyle bir şeydir ki başımıza ne iş gelirse dilimiz yüzünden olur. Aha, bak bu, bu net cevabımızın D olduğu kesinleşti. Çünkü diğerlerinde başımıza ne gelirse dil yüzünden olur gibi bir ifade yok. Ama tabii devamlı okuyalım. Belki cümlenin yönü değişecek. Belki başka bir şey anlatacak. Nerede nasıl konuşacağımızı bilmiyorsak, bize zararı dokunacak sözler sarf ediyorsak sıkıntıya düşebiliriz. Bu nedenle çoğu zaman dilimizi tutmayı bilmeli. Böylece başımıza gelebilecek kötü şeylerin önüne geçmeliyiz. Ha, bu kesin, bu dilim senin dilim dilim dileyim filancım yani. İkinci metin, çalışmaktan hoşlanmayan birisine bir işi yaptırmak zordur. Çünkü böyle kişiler siz ondan bir işi yapmasını istediğinizde kendince bazı sebepler bulur. Size işi yapmanız için kendisinin yardım etmesine gerek olmayacağını ya da eğer iş yapılacaksa kendi işine geleceği şekilde yapacağı, yapılacağını söyler. Şimdi bak buraya bakalım bak. Fakirlik. Şimdi bir kere fakirlikle ilgili bir şeyden bahsetmiyor. Kimden bahsediyor? Çalışmaktan hoşlanmayan birisinin tutumundan bahsediyor. Sen değilsin abi. Boş gezmekten bedava çalışmak iyidir. Hani boş gezeceğine bedava çalış. En azından bir şeyle uğraşmış olursun. Karşılayan bir ifade yok. Kuru gayret çarık eksil, eksitir. E, bu hani kur, boş gayret boş yere emek vermiş olursun anlamında. Yok. Nasihat istersen tembele iş buyur. Evet. Şimdi burada tembel ifadesini karşılayan çalışmaktan hoşlanmayan birisidir sevgili arkadaşlar. E zaten ona iş buyurduğunda aynen de böyle bir şey karşına çıkacak. O vesileyle cevabımız D olacak sevgili dostlar. Geldik üçüncü soruya. Arkadaşlar bu soruda bu metnin anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor sevgili arkadaşlar. Bak hangisi söylenemez? Buraya dikkat ediyoruz. Soru kökünde altı çizili ifadeler bizim için önemlidir. Bilhassa olumsuz ifadelerin altı genellikle soru köklerinde çizilir. Buraya da ayrıca dikkat etmenizi istiyorum. Diyor ki yer kabuğunda meydana gelen kırılma ve sarsıntılara deprem denir. Dur. Şimdi bak burada şuna dikkat edeceğiz. Bize diyor ki hangisi söylenemez? O zaman önce bir seçeneklere göz atalım. Bak eğer biz önce paragrafı okursak sevgili arkadaşlar, okur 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 bitirir sonra der ki amaç sonuç cümleleri bulmaktadır. Tanım cümlesi vardır, biz tekrar hmm, nerede vardı ya bu filan der, yeniden gideriz. O nedenle seçenek. Tamam, seçeneğe bakalım. Amaç sonuç cümleleri bulmaktadır. Dikkat, cümleler diyor. En az iki tane bulmalısın. Devam. Tanım cümlesi bulunmaktadır. Bak burada bir tane bize yeter. Nesnel bilgilere yer verilmiştir. En az iki tane nesnel bilgi bulacağım. Koşul sonuç cümlelerine yer verilmiştir. En az iki tane bulacağım. Çünkü cümlelerine diyor bize sevgili arkadaşlar.
Yer kabuğunda meydana gelen kırılma ve sarsıntılara deprem deniyor. Evet, burada bir tanım cümlesi var arkadaşlar. B'yi eledik. Tanım cümlesi. Ne demiştik? Eğer bir fiilin sonundaysa denir olur. Eğer bir isimde ise isme dır dir eki geldiği zaman genellikle bu tanım olarak karşımıza çıkar demiştik. Depremler yer kabuğunda fay adı verilen kırıklarda meydana gelir. Hayır hocam, fayda gelmiyor. Nerede geliyor? Arkadaşlar nesnel bilgi bu. Ha, bir tane buldum. Şimdi bir tane daha bulursam C'yi de eleyeceğim. Faylar kayanın yüksek basınç altında kırılmasıyla oluşur. Bak bu da nesnel bir bilgi. C'ciğim seni de eledim. B ile C gitti. A ile D arasındayım. Devam. Bu kırılmayla birlikte büyük boyutta enerji açığa çıkar. Bu enerjinin yer altında oluşturduğu titreşim depremi meydana getirir. Depremin yıkıcı etkilerini en aza indirmek istiyorsak, muhtemelen burada koşul vardır. Evleri sağlam zeminler üzerine sağlam malzemeler kullanarak yapmalıyız. Evet, istiyorsak şöyle şöyle yapmalıyız. Tamam, burada var. Ama henüz bunu eleyemiyorum. Koşul sonucu eleyemiyorum. Bir tane buldum. Bir tane daha bulursam D'yi elerim. Ee, evdeki bütün eşyaları deprem sırasında üzerimize düşmesini engellemek istiyorsak bir tane daha koşul cümlesi buldum. Onları duvara sabitlemeliyiz. D'yi eledim. Cevabım net A seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Aferin sana. Güzel. Gel bakalım dört numaralı sorumuza. dört numaralı sorumuz ne diyor bize bibişko? Ya burada arkadaşlar şu bizim için önemli yani. Soruyu çözerken sorunun mantığını anlayarak ilerlemek bizim için önemli sevgili arkadaşlar. O açıdan soru çözerken bunlara da mutlaka dikkat etmelisiniz. Güzel. Şimdi bana diyor ki bu iki cümlenin anlamca doğru biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Usain Bolt yüz metre yarışmalarında son üç dünya rekorunun sahibidir. Bak burada önemli olan kelime. Usain Bolt yüz metre son üç dünya rekorunun sahibi. Bu kelimeler önemli. Bu kelimeler kesinlikle birleştirilen cümlenin içerisinde olmak zorunda. Bolt ilk rekorunu Mayıs iki bin sekizde dokuz virgül yetmiş iki saniyelik derecesiyle Jamaikalı atlet Asafa Powell'ı geçerek Pekin'de kırmıştır. Mayıs iki bin sekiz dokuz virgül yetmiş iki saniye Jamaikalı atlet Asafa Powell'ı geçerek bir de Pekin'de arkadaşlar. Pekin nerede? Çin'de. Değil mi arkadaşlar? Güzel. Peki bakalım. Anlamca doğru birleştirilmiş hali. Jamaikalı atlet Usain Bolt ilk rekorunu Mayıs iki bin sekizde dokuz virgül yetmiş iki saniyelik dereceyle Jamaikalı'yı yazmamış. Asafa Powell'i geçerek Pekin'de kırmıştır. Jamaikalı'yı yazmamış, bir de yüz metre yazmamış arkadaşlar. O yüzden seni eledim. Devam. yüz metre yarışmalarında son üç dünya rekorunun sahibi Usain Bolt. Bak bu, bu, bu vardı, tamam. İlk rekorunu Pekin'de hmm, İlk rekorunu Mayıs iki bin sekizde filan filan filan. Evet, ilk rekorunu Pekin'de kırmış. Tamam, doğru olur. İlk rekorunu Pekin'de Mayıs iki bin sekizde Jamaikalı atlet Asafa Powell'ı geçerek dokuz nokta yetmiş iki saniye derecesinde kırmıştı. Abi vallahi sen doğrusun. Seni bir tutacağım ben burada. Devam. İlk rekorunu Mayıs iki bin sekizde Pekin'de Jamaikalı atlet Asafa Powell'in dokuz nokta yetmiş iki saniyelik derecesini geçerek. Aa dur. dokuz virgül yetmiş iki saniyelik derece Powell'ın değil, Usain Bolt'un derecesi. Burada diyor ki Powell'ın dokuz virgül yetmiş ikilik derecesini geçmiş diyor. Yalan söylüyorsun sen, eledim seni. D. Son dünya rekorunun sahibi olan Usain Bolt ilk rekorunu Pekin'de Jamaikalı atlet Asafa Powell'ı dokuz virgül yetmiş iki saniyede fark atarak, abi yüz metre koşusu yok. Kurban oldum, yüz metre burada önemli. Eledim senin, cevabımız B. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu ayrıntılara özellikle dikkat etmemiz gerekiyor ki ne yapabilelim? Doğru bir yaklaşım sergileyebilelim. Peki. Bu metinlerde ortak özellik olarak hangileri söylenebilir diyor beş numaralı soruda. Bakalım hangileri var arkadaşlar, neler var? Tanım cümlesi vardır diyor. Bak, burada arkadaşlar tanım cümlesi, tanım cümleleri, bu ayrıntılara dikkat edin. Tanım cümleleri dese en az iki tane olacak. Tanım cümleleri dediği yerde mesela, burada tanım cümlesi demiş de diyelim ki tanım cümleleri demiş. İki tane değil de bir tane tanım cümlesi verirse o soru yanlış olur. Tamam, bak burada hassas yerler yani. O yüzden arkadaşlar okurken dikkatli okumak bizim için önemlidir sevgili dostlar. Dikkatli okumak ne demektir sevgili arkadaşlar? Verilen her şeyi okumaktır sevgili dostlar. Tamam. Tamam, bir tane tanım cümlesi yeter. Karşılaştırmadan yararlanmıştır. Tamam, bir tane karşılaştırma yeter. Koşul cümlesi bulunmaktadır. Bir tane koşul yeter bizim için. Çünkü leri ları demiyor, çoğulluk koymuyor. Bakalım, kriptoloji haberleşen iki veya daha fazla tarafın bilgi alışverişini güvenli olarak yapmasını sağlayan temeli matematiksel zor problemlere dayanan tekniklerin ve uygulamaların bütünüdür. Kriptoloji nedir? Sorusunun cevabı var mı? Var. Tam burada tanımlama var arkadaşlar. Tanımlama var. Devam. Kriptoloji şifre bilimi demektir. Tamam, bir tanım daha var. İletişim materyallerinin kullandığı her alanda gizliliği daha üst düzeyde sağlamaktadır. Burada bir karşılaştırma da var arkadaşlar. Ama koşul sonuç görmedik biz burada. Muhtemelen bunu eleyeceğiz. C'yi, üç numarayı. Bakalım cevap bir mi, A mı, B mi? Destanlar kahramanların olağanüstü serüvenlerini ve yiğitliklerini coşkulu bir üslupla anlatan uzun öykülerdir. Evet, burada bir tanımlama var sevgili arkadaşlar. O zaman bir olmayanı eleyelim mi? Bak C'yi eledim. Edebiyatın bilinen en eski en sözcüğü karşılaştırmadır. Evet, bir de gitti, iki kesinleşti. Demek ki bu metinde, bu iki metinde koşul cümlesi yokmuş. Ortak olarak yokmuş sevgili arkadaşlar diyoruz ve bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Gelsin bakalım bir sonraki sorumuz. Bu soruda bize ne diyor?
Aşağıdakilerin hangisinde açıklaması yapılan cümle türlerinden herhangi biriyle ilgili bir örnek bulunmamaktadır diyor. Sitem cümlesi, beğeni cümlesi, özlem cümlesi. Hangisi yoktur diyor. Demek ki bunun üçü varmış. Her, her birinde birer tane ya da her şiirde üçü de varmış, ikisi de varmış bilmiyoruz. Bakacağız. Bir ayak sesi duymayayım, kapıya koşuyorum. Gelen sen misin diye. Bir siyah saç görmeyeyim, yüreğim burkuluyor, ağlamaklı oluyorum. Abicim be, sen özlem mi duydun ya? Özlem duymuş ya, kıyamam sana ya. Evet, burada bir özlem var arkadaşlar. Tamam, seni tuttuk. B. Hava ne kadar güzel öğretmenim. Yollar, ağaçlar, kuşlar ne kadar güzel. Yeryüzü pırıl pırıl öğretmenim. Gizlisi saklısı kalmamış dünyanın. Nesi var nesi yoksa dökmüş ortaya. Bütün bitkiler, bütün hayvanlar, bütün taşlar. Arkadaşlar hava ne kadar güzel öğretmenim derken burada bir beğeni var sevgili arkadaşlar. Ne diyelim? Beğeni diyelim sevgili dostlar. C. Benden anlamadın, şiirden anla. Senin gülüşünle yaşadığımı. Akşama ettiğimi senden kalanla. Sabaha seninle başladığımı. Benden anlamadın, şiirden anla. Diyor ki bre vicdansız, bre hain, benden anlamadın, bari şiirden anla diyor. Ne yapıyor? Yüzüne söylüyor. Ne yapıyor? Sitem, sitem, sitem ediyor arkadaşlar. O zaman bizim cevabımız ne oldu? Kesinleşti. Ama hadi gel şakacıktan yine okuyalım. Gel senin için okuyacağım. Kargalar sakın anneme söylemeyin. Bugün toplar atılırken evden kaçıp Harbiye nezaretine gideceğim. Söylemezseniz size macun alırım, simit alırım, horoz şekeri alırım. Sizi kayık salıncağına bindiririm. Kargalar, çocuk yazmış be. Canım çocuklar değil mi? Çocukların hayal dünyası ne kadar geniş arkadaşlar. Bir çocuk bakış açısıyla yazılmış. Yoksa bir tane dayı anama söylemeyin falan demez yani, değil mi? Hocam ya derse, ya derse Allah da onu affederse öyle şeyler olur yani. Peki gel senle biz ne yapalım? Ee, yedi numaralı soruya geçelim. Bu bilgilere göre metinde numaralanmış cümle türlerinden hangilerinin örneği bulunmamaktadır diyor. Şey, özür dilerim, bulunmaktadır diyor. Bakalım hangisi bulunmaktaymış. Tanım cümlesi, koşul cümlesi, neden sonuç cümlesi, karşılaştırma cümlesi. Şimdi tanım cümlesini biliyoruz. Ha, demiştik arkadaşlar. Koşul, neden sonuç karşılaşmayı demiştik. Bunu hepimiz ne yaptık arkadaşlar? Anlattık dersin içerisinde. Hocam ben okumak istiyorum. O zaman sen videoyu durdur, oku, bir soruya geçelim. Tamam mı? Senden okuduktan sonra gel. Bakalım hangileri varmış. Çağdaş insan için zaman çok değerlidir çünkü sınırlıdır. Arkadaşlar buradaki çünkü cümleye neden sonuç anlamı katar mı? Katar hocam. Üç olmayanı eleyelim mi? B'yi eledim. Evet, sadece B'yi eleyebildim. Güzel. Devam. Kıymetli zamanımızın sınırlarını çizen temel unsurlardan birisi saat, diğeri ise takvimdir. Çok eski çağlardan beri insanlar toplumsal yaşamlarının düzeni açısından ve dinsel nedenlerle uzun ölçekli zaman planlaması yapmaya gerek duydular, planlamasına gerek duydular. Tamam.
Burada var mı bir şey? E, tanımı bulduk. Koşul, karşılaştırma, tanım yok. Ha, bunlar yok. Devam. Bu gereksinimin sonucunda zamanın gün, ay, yıl gibi uzun süreli dönemlerde bölünmesine dayalı olarak geliştirilen takvimler ortaya çıktı. Eski insanlar ilk takvimleri herkesin izleyebileceği en düzenli karşılaştırma var mı? Evet, karşılaştırma var arkadaşlar. En sözcüğü. Dört olmayanı eleyelim. Aha eledim. Aha sen de eledim. Aha da cevabım çıktı ama devam edelim bakalım. Ne diyor? Bir tanım cümlesi de var diyor. Onu da bulmuş olalım. En düzenli iki doğal olay olan güneşin ve ayın hareketlerine dayandırmışlardı. Bu iki gök cisminin hareketleri en temel bir karşılaştırmada üç zaman dilimi olan gün, ay ve yılı belirler. Hemen hemen tüm takvimlerde aynı olan bazı standart birimler vardır. Takvimlerin temel hesap birimi gündür. Gün zamanın doğal bir bölümüdür. Aha, gün nedir? Zamanın doğal bir bölümüdür. Bak ne oldu? Tanım cümlesini bulduk. bir, üç ve dört numaralı cümleler bizim cevabımız olur arkadaşlar. Nitekim burada cevabımız D oldu sevgili dostlar. Evet, güzel sevgili gençler, tebrik ediyorum size. Valla maşallahınız var. Böylelikle gözünüz aydın, cümlede anlamı da bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki videomuz paragrafta anlam olacak arkadaşlar. Orada da biraz detaylandıra detaylandıra gideceğiz. O da güzel bir video olacak. Buna yürekten inanıyorum sevgili arkadaşlar. Eee cümlede anlam konusunu bitirdiğine göre ne yapıyoruz arkadaşlar? Son sözü söylüyoruz. Neymiş son söz? Adam akıllı soru çözün demek. Ve soru çözerek hedeflerinize daha güzel bir şekilde ulaşın demek son sözümüz arkadaşlar. Çünkü emek veriyorsunuz. Çünkü gayret gösteriyorsunuz. Bunların karşılığını unutmayın. Dinlenerek, bunların karşılığını oyalanarak alamazsınız. Bu vermiş olduğunuz emeklerin karşılığını ancak daha çok soru çözerek, ancak daha çok emek vererek ve rakiplerinizi geride bırakarak elde edebilirsiniz sevgili dostlarım. Tamam mıyız? Güzel. Bu duygularla ben her birinizi yürekten kutluyorum. Kanala abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz. Sayfayı beğen, gruptaki arkadaşlarına paylaş. Allah da seni affetsin. Bir sonraki paragraf çalışmasında görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla diyor. Sizleri yürekten seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.